Hey genç adam. Gel buraya, seninle bir işim var.
Selamun aleyküm kardeş.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeş.
Ha, söyle bakalım, sen neden bu kadar çamurlusun?
Şerefli ve iyi bir iş buldum.
Evet, belli. Şerefli olduğu belli.
İnanmıyor musun, baksana.
Hı.
Peki sen bir iş bulabildin mi?
Hı. Sen buldun ya, yeter.
Taze balık var. Taze balık var.
Baharatlarım var.
Evet, evet. Bunlar çok iyidir. Bu balıkları tavsiye ederim.
Gel kızım buraya bakalım. Gel bakayım buraya. Hadi.
Hazreti Ali geldiler.
Selam ey Ali İbni Ebi Talip.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Ali İbni Talip geldi, selam.
Selamun aleyküm.
Ali İbni Talip geldi, selam.
Allah size bereket versin.
Selam ya Hazreti Ali.
Aleyküm selam evladım.
Haydi!
Hazreti Ali'yi görmem çok iyi oldu. Buna çok sevindim.
Babanın sağlığı düzeldi.
Evet, çok daha iyi.
Selamun aleyküm. Sizi gördüğüme çok sevindim.
Aleyküm selam ve rahmetullah. İşe başladın mı?
Allah'a şükür. Beni işe almaları için yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Din kardeşleri birbirlerine yardım etmek zorundalar ki helal yoldan para kazansınlar.
Ama eğer siz benim için konuşmasaydınız ben şimdi işsizdim.
Allah'la birlikte ol. Allah sana helal para nasip eder. Haram para insanı cehenneme yollar. Helal paraysa cennetin anahtarıdır. Namaz vakti geldi. Camiye gitsek iyi olur.
Ben sizin atınızı tutarım efendim.
Zahmet vermek istemem. Atı ben bir yere bağlarım.
Emin olun ben ona çok iyi bakarım efendim. Ben artık büyüdüm. Çocuk değilim. Atınıza göz kulak olabilirim. Siz rahatınıza bakın.
Evet, sen de artık bir erkek oldun.
O zaman atınızı bana verin, ben onu tutarım efendim.
Pekala, ben gidiyorum.
Sakin ol.
Selamun aleyküm kardeş.
Aleyküm selam kardeş. Kolay gelsin.
Aç mısın? Şimdi sana yemek vereceğim.
Hmm. Vay canına, ne güzel bir at. Senin mi?
Hayır, bu Hazreti Ali'nin atı.
Hmm, çok güzel bir at. Herhalde bu atı tutmak çok zor olmalı. Sana yardım edeyim mi?
Hayır, istemiyorum çünkü kendim halledebilirim.
Peki Hazreti Ali şimdi nerede?
Namaz kılmaya gittiler. Ben atın yanında kaldım.
Namaz mı? Peki sen neden gitmedin? Hazreti Ali'nin namaz kılanı sevdiğini ve namaz kılan herkesten razı olduğunu bilmiyor musun?
Onun yerine ben atına bakıyorum efendim.
Ha, gel bir şey yapalım. Ben senin için atı tutarım. Sen de git namazını Hazreti Ali'nin arkasında kıl. Sonra namazın bitince geri gel ve atı benden al. O zaman hem Hazreti Ali ile namaz kılmış olacaksın hem de atına bakılmış olacak. Burada kimse senin atı bıraktığını görmeyecektir.
Dikkatli olacağına söz veriyor musun?
Söz veriyorum evlat, emin ol. İnan bana.
Bak söz verdin.
Yemin ederim.
Ona çok dikkat et, tamam mı?
Sen benim sözüme güvenmiyor musun? Git namaza, geç kalacaksın. Ah, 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 sakin ol, sakin ol. Ah, ah, ah. Hmm, sakin ol, İyi bir at ol. Bir bakalım. Şimdi sakinleşeceksin. Bu bayağı para eder herhalde.
Nerede? Ah, ah oradaymış. Rahatladım. Çok korkmuştum. Ah, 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 yuları götürmüşler.
Bu çocuk neden ağlıyor? Ne oldu?
Ne diyeyim?
Neden ağlıyorsun?
Atın yularını çalmışlar. Adamın biri ben namazı kılana kadar ata bakacağını söylemişti. Sizin namaz kılanları sevdiğinizi söyledi.
Evet, seviyorum.
Atınızın yularını çaldı. Sizden utanıyorum.
Allah'a şükür ki at sapasağlam duruyor. Artık büyüdün. Ağlamaman ve utanmaman gerekiyor.
Demek o adam atın yularını çaldı.
Bir yular almamız gerekiyor.
Meydanın arkasında bir pazar var.
Biz oraya gelene kadar sen bir yular alabilir misin?
Şimdi gidip iyi bir efsar alacağım.
Ayakkabılarım var, güzel ayakkabılarım, çok ucuz.
Balıklarım var, taze balık.
Hadi ipeklerim var. Hadi. Çok güzel kumaşlarım var. Buraya gel, buraya gel. En güzel kumaşlar burada. Üç sikke indirim yapsan olmaz mı?
Hayır.
Hey adam, bekle, senin neyin var? İyi bir yular aldım, yepyeni.
Tuhaf.
Ah, hoşunuza gitmedi mi acaba?
Bu zaten bizim atın efsarı.
Hemen şimdi almıştım, burada olan birinden. Ah, nerede o? Kaybolmuş. Buradaydı. Ah, gitmiş olmalı.
Keşke o adam bunu yapmasaydı. Ben atıma bakması için ona para vermeyi düşünüyordum. Ama o bu parayı haram yoldan elde etti. Günah yoldan ve haram paradan. Allah kesinlikle böyle bir şeyi sevmez.
Onlar gitti.
Haram para insanı cehenneme yollar ve helal para cennetin anahtarıdır.